Evet arkadaşlar, şimdi size hazırladığım Güneş, Dünya ve Ay şarkısını söyleyeceğim. Bu Güneş, Dünya ve Ay şarkısı arkadaşlar dersinize, sınavına girince sizde fende çok yardımcı olacak. Şu an çıkartıyorum. Evet, başlatıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunun çıktısını da çıkarttım yazdığım gibi. Sonra imza istediler bana. Sonra arkadaşlar başlıyorum. Güneş, Dünya ve Ay şarkısı. Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Gezegen olan dünyanın uydusu aydır. Güneşin de dünya gibi katmanları vardır. İçi dışından kat kat daha sıcaktır. Güneş, dünya ve ayın şekli küredir. Dünya biraz basıktır, biraz şişkindir. Hepsi kendi etrafında dönen cisimdir. Onlarınki çok güzel bir kardeşliktir. Arkadaşım gü, arkadaşım neş, arkadaşım güneş. Arkadaşım dün, arkadaşım ya, arkadaşım dünya. Güneşte lekeler, ayda kraterler. Dünyada var atmosfer, canlılar sever. Güneşten gelen ışık bitkiler, güneşten gelen ışık bitkileri besler. Bitkiler de bizlere oksijen verirler. Ayın dört ana evresi sırayla şöyledir. Yeni ay ilk dördün, bir de dolunay, bir de son dördün. Hilal ve şişkin ay ara evreler. Onlarla daha güzel artık geceler. Arkadaşım ay, arkadaşım ay, arkadaşım ay ay. Arkadaşım ay, arkadaşım ay, arkadaşım ay ay. Arkadaşım gü, arkadaşım neş, arkadaşım güneş. Arkadaşım dün, arkadaşım ya, arkadaşım dünya. Arkadaşım ay, arkadaşım ay, arkadaşım ay ay. Evet arkadaşlar, bu şarkının sözlerini de yazdım. Şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, videoma abone olmayı sakın unutmayın. Bu arada bir şeyi de söylemeyi unutmadım. Bu şarkımızın neye benzediğini hepiniz anladınız. Arkadaşım Eşek şarkısına benziyor. Ondan yola çıkarak yaptım ben de. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. 7000 like bekliyorum. 7000 abone, 7000 like. Görüşmek üzere.